Allah. Ahmet.
He.
E, Gidiyorum ben. Aha.
Zamanında getirecek.
Allah'ım.
Abi beni, beni nasıl görüyor bu kamera?
Balık gözü var.
Oo, Allah bismillah.
Dur daha fırlatmayacak.
Hangi arabayla geldin?
Allah'ım.
Ben göremiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Göremezsin sakladım.
Allah. Bismillah.
İşeyeceğim gibi ama bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Girme lan. Allah'ım. Ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Başınız geride gözler açık. Haber vereyim mi gençler?
Evet evet.
Tamam Ahmet.
Ama hani ikide falan fırlatma abi. Hani yapıyorsunuz ya bazen.
Tamam tamam.
Yok yok bizde olmaz öyle bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Biz öyle
Bismillah, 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 bismillah.
Olmuş olursa da yanlışlıkla olur.
Ali Engel oyunlar yok.
Allah. Allah'ım.
Ali Cengiz oyunları yok bizde.
He. Hazır olduğumuzda hazırız.
Aa! Anneni sikeyim! Anneni sikeyim! Anneni sikeyim! Anne! Orospu çocuğu! Anneni sikeyim! Allah! Allah! Anneni sikeyim! Allah! Allah! Anneni sikeyim! Aa! Allah! Anneni sikeyim! Allah! O ne lan? Allah! Bismillah! Allah! Allah! Durdur lan! Allah! Bu ne lan? Durdur! Aa! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Aa! Durdur lan! Aa! Allah'ım! İndir! Tekbir! Tekbir! Allah Ekber desene lan! Ananı sikeyim ananı! Allah! Ananı sikeyim.
Ha.
Aa! Bir daha bilersem kafamı sikeyim orospu çocuğuyum. Ananı sikeyim ananı. Oo! Allah'ım Allah'ım oh. Sana geliyorum ya Rabbim. Allah'ım bismillah. Of. Anasını sikeyim.
Bak şimdi buranın manzarası da bir keyifli oğlum.
Ay yarrak keyifli orospu. Oo ananı sikeyim. Oh. Aa.
Bak bir de sayacağım diyor geriye doğru.
Oo. Ananı sikeyim.
Hazır olduğunuzda söyleyin dedi bam fırlattı.
Of. Var ya kafam bir milyon.
Nasıl taklatıyor ama?
Oğlum ben bakamadım bakamadım. <laughs> Gözüm kapalı zaten videoda bak izle. Hayatımda bindiğim en korkunç şeydi amına koyayım ya. İndir Allah aşkına indir indir götüm çıktı indir.
Yavaş yavaş indiriyor.
Oo anasını sikeyim.
Bak koktarası şurası.
Of. Of. Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Of.
Hadi Ahmet ikinciyi
Oğlum niye küfür ettiniz lan o kadar?
O küfür etti ya.
Ben ben de ısmarlıyorum. Biraz ısmarlıyorum. Hadi. Hazır mısın?
Ya hani sizde yoktu öyle bir şey?
Of. Of. Ah. Of. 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 Of.